Arkadaşlar selamlar. Konya'dayız. Fuar alanındayız. Traktör tanıtmaya devam ediyoruz. Şu an Başak 2075 modelinin içerisindeyim. Traktörün ilk önce içerisinden başlayıp sonra yavaş yavaş dışarısına doğru gideceğim arkadaşlar. Direksiyonu artık yeni traktörün klasik, gayet güzel direksiyonu. Yumuşaklığı falan gayet iyi. Ortada Başak amblemini görebiliyorsunuz. Sol tarafında burada aydınlatma lambalarını koymuşlar. Kornası da aynı şekilde buradan mevcut. Göstergeler arkadaşlar, elimizde anahtar olmadığı için maalesef gösteremiyoruz tam. Çakmaklık hemen direksiyon sol tarafına konumlandırılmış. Aydınlatma lambaları. Dörtlü flaşörümüz tam direksiyonun ortasına, alt kısmına konumlandırılmış şekilde. Debriyajına bakalım, yumuşaklığı iyi arkadaşlar. Yumuşaklığını ben beğendim. Sert değil yani, gayet yumuşak. Ayarını göstermemiştim. Direksiyonun ayarlanabilir olduğunu da gösterdim size buradan. Fren de gayet iyi. Frenle gazın konumlandırılması da iyi. O da hoşuma gitti açıkçası. Gazın konumu iyi yani, hani çok fazla ayak takılmaz. Bazılarına çok yakın oluyor ama sağ tarafta biraz daha boşluk var. Belki ileri sağ tarafa biraz daha konumlandırabilir miydi? Olabilirdi. Vitesine geldiğimiz zaman traktörümüz 16+8 vitesinden oluşuyor. Buradan size kademelerini de göstereyim. Sol elimle yapıyorum. Geçiş biraz zor gibi olsa da normalde rahat bir geçişi var. El gazımız buradan mevcut. Basınç barı gösteren yer. Liftomatimiz. Tepe lambamız, silecek suyumuz, lambalarımız, dört çekerimiz, arkadaki hassasiyet kontrol ünitemiz, kuyruk milimiz burada. Sol tarafa baktığımız zaman hostes koltuğumuzu görebiliyorsunuz. Döşemesi, kumaşı gayet iyi. İki tane bardaklık yapılmış, bardak gözleri.
El frenimiz sol tarafa, kolçağımız hemen onun üstünde. Kolçak çok önemli bence traktörde. Çiftçinin rahatlığı düşünülmüş. Her traktörde yok maalesef. Klima ünitemiz sol tarafta. Hemen sağ tarafta MP3'ümüz mevcut. Traktörümüzün dışarısına doğru geçelim. Bir de size dışarıdan göstereyim canavarı. Traktörümüz 72 beygirden oluşuyor arkadaşlar. 4 silindirden bu arada oluşuyor traktör. Petlas marka lastikler. Ölçüleri de gösterdiğim gibi. Videoyu durdurup ölçülerine bakabilirsiniz. Arka taraftan size şöyle göstereyim traktörün genişliğini. Geniş bir traktör, babayit bir traktör. Yukarı tarafta, sol tarafta tepe lambası ve iki adet çalışma lambasını görebiliyorsunuz. Sol tarafta plakalık mevcut. Şöyle size göstereyim bir daha. Arka tarafa silecek konulmamış. Cam suyu. 4 adet güç çıkışımız var demiştim. Orta kolumuz pistonlu. Normal çeki ve asansör çekimiz mevcut traktörde. Arka lastiklerin ölçüleri. Traktörümüzün yakıt deposu 72 litre. Kuyruk mili de 540-540 E'den oluşuyor. Aynı zamanda hidrolik kaldırma kapasitesi ise 2600 kilogram. Traktörümüzün ortada başak amblemi, normal lambalarını görebiliyorsunuz. 4 adet yakıt deposu demiştim. Egzoz traktörün sol tarafına konumlandırılmış. Büyük uzunca bir egzoz. Traktörün özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Size birazdan şöyle teknik özelliklerini gösteren kağıt var hemen önünde, onu da göstereyim. Dediğim gibi videoyu durdurup buradan bakabilirsiniz. Tam net olarak tüm özelliklerini şöyle yakından size göstereyim. Mekanik, çift kuru falan bütün özellikleri burada mevcut. Lastiklerin ölçüleri de aynı şekilde. Videomuz bu şekilde sonlandıralım. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar.